Merhaba hocam, ben İsmet Kızgın. Bugün size Code My Life projemizin tanıtımını yapacağım. Burada ilk etapta admin paneline giriş yaparken bizi bir login ekranı karşılıyor. Burada login ekranından kullanıcı bilgileri girdikten sonra giriş yap diyoruz. Ve giriş yaptıktan sonra bizi böyle bir panel karşılıyor. Panelinde hem Türkçe hem İngilizce versiyonumuz bulunmakta. Biz Türkçe versiyonumuz üzerinden ilerleyelim. Burada kullanıcı işlemleri, bileşen işlemi, blog işlemleri ve proje işlemleri de dört tane işlem, işlem türümüz var. Bu işlem türleri üzerinden işlemler yapabiliyoruz. Kullanıcı listemiz var. Kullanıcı listemiz üzerinden burada kullanıcılarımızın ve kullanıcı tiplerini listeleyebiliyoruz, görebiliyoruz. Buradan istediğimiz kullanıcıyı aratabiliyoruz isim ve soy isminin şeklinde. Burada mesela X X yazdım. Bu şekilde bana o isme ait veya o maile ait veya o kullanıcı tipine ait arama işlemini gerçekliyor. Pagination'ımız var yine aynı şekilde bütün listeleme sayfaları için. Kullanıcı ekleme sayfamız var. Kullanıcı ekleme sayfamız üzerinden e, kullanıcı ekleyebiliyoruz sisteme. Bu şekilde İsmet Kizgin at hotmail nokta com dedim. Buradan bir doğum tarihi seçiyorum. Daha sonradan kullanıcı tipini seçiyorum. Yönetici olarak otomatik şifre oluşturmak istersen buraya basınca otomatik şifre oluşturuyor. Daha sonra kaydet deyince kullanıcı başarıyla kaydedilmiştir diye bana bir cevap dönüyor. Aynı kullanıcı burada gittikten sonra görebilirim. Liste içerisinde kaydı başarıyla gerçekleşmiş kullanıcının. Daha sonra bileşen menüsü yine aynı şekilde buradan bileşen menüsü ekleyebiliyorum veya istediğim bileşen menüsünü güncelleyebiliyorum buradan. Bileşen ekleyebiliyorum. Kullanıcıların web sitemiz üzerinden kendi e, hazır bileşenlere, hazır kodlara ulaşabilmeleri üzerinden tasarlanmış bir şey. Burada C K editör üzerinden kod yazılarak bir e, H T M L template'i eklenerek kullanıcıların kullanımına sunuyoruz. Yine aynı şekilde bileşen ekle tarafından bileşen ekleyebiliyoruz. Daha sonra blok menü listemiz var. Burada blok menü listesinde de blok menü listesinde ise blok menülerimizin isimlerini görebiliyoruz. Menü oluşturabiliyoruz buradan. Yine aynı şekilde menü ekleyebiliyoruz. Buradan işte istediğimiz kadar blok menü ekleyebiliyoruz veya silebiliyoruz yine aynı şekilde. Burada evet deyince blok menüyü siliyor. Blok listelerini görebiliyoruz. Burada aktif pasif şeklinde durumlarını da görebiliyoruz. <clears throat> Düzenle deyip burada blok aktif deyip kaydet deyip bloğu aktif hale getirebiliyoruz da istediğimiz zaman. Bloğu yine aynı şekilde ekleyebiliyoruz. C K editör üzerinden sayfa istediğimiz şekilde e, düzenleyebiliyoruz. Proje listemiz var. Proje listemizde de kullanıcılarımızın geliştirmiş oldukları projeleri e, listelerini burada görebiliyoruz. Sadece silebiliyoruz. E, şu an için düzenleme etkisini ve ekleme etkisi E, adminde veya yöneticide yok. Çünkü bunlar kişiye özel işlemler olduğundan kaynaklı bu şekilde bir durumumuz var. Burada ek olarak kullanıcı kendi profil bilgilerini düzenleyebiliyor. Kendi hesabını silebiliyor. Şifresini değiştirebiliyor. Şuradan aktif şifresini ve yeni şifresini girip kaydettikten sonra şifresi güncelleniyor. Ee, burada oturumu kapat deyince de bize ana sayfaya yönlendiriyor. Ana sayfada ise online kod editörümüz halen yazılmadığı için bu şekilde duruyor. Ee, burayı ileriki sayfalarda yazacağız. Ee, blog listelerime, listelerimize bakalım. Burada bloğa tıkladığımız zaman kategorilerimiz geliyor. Kategorilerin içinde gezinebiliyoruz bu şekilde. Kategorinin içindeki listeler yazılan, e, kategorinin içinde yazılan bloklar geliyor karşımıza listeli bir şekilde. Bu listeli blokları inceleyebiliyoruz. E, admin panelinde eklemiş olduğumuz C K editörden gelen verilerin hepsi oradaki düzenlemeye göre bu şekilde e, sayfamızı oluşturuyor, yapılandırıyor bu şekilde. Blok listemiz tarafımızda bu şekildeydi. Buradan e, giriş yap butonuna basarak hem e, kayıt olabiliyoruz hem de giriş yapabiliyoruz sisteme. Eğer ki şifremizi unuttuysak parolamızı unuttuk diyerek mailimize gelen şu mail üzerinden e, şifremizi değiştirebiliyoruz. Burada mailimiz üzerinden merhaba e, isim şeklinde geliyor. Kullanıcının ismi random olduğu için random atanmış buraya. Şifreyi değiştir diyerek de bu şekilde şifre değiştirme paneline yönlendiriyor. Burada iki şifrenin de doldurulmasını ve birbirine eşit olması gerektiğini söylüyor bize. Tekrar buraya dönersek giriş yaptıktan sonra kullanıcına burada profil sayfası geliyor. Burada profil diyerek kullanıcı e, projelerini görebiliyor, bileşenlerini görebiliyor ve bloklarını görebiliyor. Kendi yaptığı, kendi eklediği şeyleri görebiliyor aslında burada. Eğer ki kullanıcı tipi değişirse, kullanıcının rolü değişirse burası da yine aynı şekilde o role göre düzenlenmiş oluyor aslında. Buradan yine profilini düzenleyebiliyor. Root olduğu için bu kullanıcımız admin paneline yönlendirecek. Buradan şey yapacak. Diğer kullanıcıların da yine aynı şekilde admin paneli üzerinden burada e, mesela geliştirici diye seçip buradan incele dediğimiz zaman geliştirici bu şekilde burada geliştiriciye ait e, sayfayı görmüş oluyoruz. İkisi de aynı sayfa ama burada geliştirici olduğu için sadece bileşen ve projeleri olabilir. Sistemde kayıtlı olmadığından dolayı sistemde kayıtlı e, bileşen yok diyor burada zaten. E, editör olmadığı için, editör yetkisi olmadığı için e, blok ekleyemiyor. Root, administrator ve editör sadece blok ekleyebiliyor. Developer sadece bileşen ekleyebildiği için proje ve bileşen listesini görebiliyor. E, benim anlatacaklarım bu kadardı hocam. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.